Evet, herkese merhaba. Reader at Work bir yüz doksan ikinci metin ile devam ediyoruz. Okul müfettişleri ya da okul denetleyicileri de diyebiliriz. İngiltere'nin dört yüz müfettişi sağlar, küçük takımlar sağlar gitmek için. Seçilmiş okullara gitmek için. Neden? Her yıl teftiş için seçilmiş okullara gitmek üzere küçük takımlar sağlar, oluşturur. Budur bazen nedendir? Onlar eleştirildiği içindir. Tarafından ebeveynler, meclis üyeleri ya da basın tarafından eleştirildiği içindir bu gidiş. Peki var olabilir. Diğer nedenler de var olabilir. Neymiş bu? Açıklayacak bakalım. Muhtemelen bir okul bilinmektedir. Ne için? Onun özellikle yüksek standartları için bilinmektedir. Bu durumda da denetleyiciler e, isteyecek, öğrenmek isteyecek. Neyi? Sırrını ve iletmek isteyecek. Onu kime? İlgili bakana iletmek isteyecek. İşte bu sebeple belki de okula gidiyor demek istiyor. Ee, muhtemelen belki bir e, resmi olmayan denetleyicinin, müfettişin ziyareti hali hazırda ortaya çıkardı. Neyi? İşaretlerini, sorunların, sorunun işaretlerini hali hazırda ortaya çıkardı. Bu kesinlikle, bu kesinlikle yol, yol açar. Neye? Ee, bir e, dolu denetime yol açar. Denetim olabilir, sürebilir, sürebilir. üç beş gün ya da bazen daha uzun sürebilir. Neye göre? Okulun tipine ve büyüklüğüne göre daha uzun da sürebilir. Okullar reddedemez. Neyi? Denetleniyor olmayı, denetlenmeyi reddedemez. Denetleyiciler de e, işten çıkaramaz.
Personelin herhangi bir üyesini işten çıkaramaz. Öğretmenler onların endişesi değildir. Onları endişelendiren şey değildir yani öğretmenler. Nedir peki endişelendiren şey? Öğretmektir. Yani öğ- öğretim işidir, öğretimdir onları endişelendiren şey. Bu söylemez. Neyi söylemez? Korkunç bir öğretmenin göz ardı ediliyor olacağını, görmezden geliniyor olacağını söylemez. İncelemeler, yorumlar, açıklamalar kesinlikle yapılacak. Müdüre ve yardımcısına yapılacak. Fakat onlar sözlü olacak, yazılı değil. Öyleyse nedir? Müfettişin yaptığı iş, müfettişin yaptığı iş nedir? Müfettiş ne yapar? İlk şey, söyleyebileceğimiz ilk şey, onlar isteyecek. Ne isteyecek? Ee, bir yakın görüş isteyecek. Yani bir yakınlık isteyecek. Neye? Kursların, kurslarda ne sunulduğuna yakından bakmak isteyecek. Onlar kurslarda ne verildiğine, ne sunulduğuna, öğrenciye ne sunulduğuna yakından bakmak isteyecek. Ve hangi ve hangi standartlarda gerçekleştirildiğine, öğrenciler tarafından e, ne gibi standartlarda gerçekleştirildiğine yakından bakmak isteyecek. Onlar ayrıca karşılaştırır öğretmen niteliklerini. Ne ile karşılaştırır? Konularıyla. Onların öğrettiği konularla öğretmen niteliklerini ayrıca onlar karşılaştırır. Ee, sıklıkla öğretmenler, çok sık zamanda öğretmenler nitel, yani nitelikleri içinde, yani onların kendi e, nitelikleri de söyler. Ne söyler? E, tarih Zorlanmaktadır. Matematik öğretmeye, tarihçi yani tarih öğretmeni mat- mat- matematik öğretmeye zorlanmaktadır. Peki hangi matematik? Var olduğu bir eksikliğin var olduğu matematik derslerinde öğretmeye zorlanılmaktadır. Bir tarih öğretmeni, matematik öğretmeninin eksikliğinin olduğu yerde kendi kalifiye, şey, kendi niteliği dışında da bu şekilde derslere girmekte zorlanılmaktadır. Sınav sonuçları da ayrıca sınav sonuçlarına da bakılmaktadır dikkatli bir şekilde. Okulların disiplin düzenlemelerine bakılmaktadır ayrıca. E, onun konaklama yerlerine. Ne gibi konaklama yerleri? Öğrencilerin oturmak e, zorunda olduğu koridorlarda ya da sınıf e, taşınır gezici sınıflarda oturmak zorunda olduğu yerlere bakılmaktadır. Ya da e, lavaboların dışarıda olduğuna, başka e, çatıların yağmur yağdığı zaman e, sızdırdığına gibi şeylere de dikkatli bir şekilde bakılmaktadır. Başka ve test kitaplarına ve kullanılan ekipmanlara da ayrıca bakılmaktadır. Önce denetleyici okuldan ayrılmadan önce müfettişler yani denetleyiciler verecek. Ne verecek? Ee, baş ve yerel yetkili lidere yani yardımcısına birkaç e, birkaç belirti verecek. Onun bulduklarının yani onun bulgularının birkaç belirtisini verecek. Yani tiyo verecek müdüre, müdür yardımcısına gibi bir şey bu. E, raporlar birkaç ay e, sürdüğü için yani tamamlanması, bir araya getirilmesi birkaç ay sürdüğü için ve basımı birkaç ay sürdüğü için olmaz. Ne olmaz? Bir e, tamamen bir sürpriz gibi olmaz.
Vardır yaklaşık otuz bin okul, kolej ve politeknik İngiltere'de. Var olsa da sadece yaklaşık iki yüz elli resmi denetleyici bir yıl e, içinde ziyaretler sayısı çok daha fazladır. Geçen yıl sadece dörtte üçü ortaokullara, dörtte biri tüm ilk ve ortaokulların dörtte biri, hemen hemen yarısı özel okulların hemen hemen yarısı ve yüksek okulların da onda dokuzu, onundan onundan dokuzu, yüksek okulların onundan dokuzu ziyaret edildi.